Merhabalar sevgili öğrencilerim. Şimdiki dersimiz Türkçe. Türkçeden sözcükte, daha doğrusu sözcük türlerini işleyeceğiz. Bu Türkçe'de özellikle sizin zorlandığınız konulardan biri. Sizden bir ricam var. Bu videoyu dinlerken herkes Türkçe defterini önüne alsın ve ben anlattıkça tahtadaki bilgileri not alıyorsunuz. Onları mutlaka defterinize geçirin ve ara ara da tekrar edin. Çünkü dediğim gibi bu Türkçenin zorlayıcı konularından bir tanesi. Şimdi başlayalım sözcük türlerimize. Şimdi çocuklar, sözcük türleri derken 3 tür var. Yani basit sözcükler, türemiş sözcükler, bir de bileşik sözcükler diye bunları üçe ayırmışız biz. Başlayalım. Basit sözcük ne demek? Şimdi basit sözcük, bakın adından da belli. Yani küçümseme maksadıyla demiyorum ama basit. Hiçbir ek almamış ve şu ifade önemli. Bakın kök durumunda. Kök durumunda olmak ne demek? Şimdi kök durumunda olmayı siz ilk defa duyuyorsunuz. Kök durumunda olmak demek kelimenin en yalın ve en anlamlı hali. Mesela ne diyelim? Ağaç diyelim. Bakın ağaç dediğimde herkesin zihninde işte toprakta büyüyen, dalları olan, bazılarının meyve verdiği bir bitki aklınıza geliyor değil mi? İşte bu ağaç kelimesi kök halinde. Yani olabilecek en yalın halde ve anlamlı bir halde. İşte kelime eğer yalınsa, ek almamışsa ve anlamlı bir kelime ise diyorum ki o kelime için o kelime kök durumunda. Veya ne derim? Mesela ev derim, araba derim. Yani çok çoğaltabilirim. Kalem derim, kitap derim, tahta derim, kapı derim, sıra derim. Bu söylediğim kelimelerin hepsi kök durumunda. Ek almamış ve yalın halde ve bir anlamı var. İşte eğer kelimemiz ek almamışsa kök durumunda oluyor ve o zaman bunlara örnekler verelim. Mesela çocuk, soba, masa, ev. Yani bu 3 nokta koymuşum devamında. Daha da arttırılabilir. Yani böyle eğer kelimeler verilmişse size çocuk, soba, masa, ev, bunlar ne diyeceğiz? Basit sözcükler, ek almamış. Ama bakın dikkat edin, şurada iki tane örnek verdim size. Dedik ya hani kelimeler eğer yalın haldeyse, kök durumundaysa ve ek almamışsa basit sözcüklerdir diyeceğiz. Ama dikkat edin bakın, bazı kelimeler ek alabilir. Yani ek alabilir ama ek aldığı halde, bakın ek aldığı halde kelimenin anlamında bir değişiklik olmuyorsa o kelime de basit sözcüktür. Bakın şu örnekten yola çıkalım. Kalem. Kalem dediğimiz şey nedir? Yazı yazma aracı değil mi? Ben kalemler dediğimde bakın çoğul eki ekledim kelimeye. Çoğul eki ekledim ama yine herkesin zihninde yazı yazma aracı olan kalem gelir. Sadece miktarı arttırılmıştır burada. Miktarının arttırılması onun anlamını değiştirmiyor çocuklar. O zaman diyorum ki bakın demek ki basit kelimeler de, yani basit sözcükler dediğimiz çocuk, masa, soba, ev, işte bunlar da ek alabilir. Ama önemli olan nokta şu. Aldığı ekle anlamı değişiyor mu, değişmiyor mu? Değişmiyorsa diyorum ki o kelime yine nedir?
Basit kelime. Ne demişim? Bakın çoğul eki almış ama kelimenin anlamı değişmemiş. O zaman bu kelime için ne derim? Basit kelime, basit sözcüktür derim. Bir örnek daha yazmışım. Mesela gözlerden kelimesi. Bakın bunun ilk hali, yani kök durumundaki hali gözdür. Ama bakın ne almış? Çoğul eki almış. Akabinde de yine hal eklerinden birini almış. İsim hal eklerinden birini almış. Şu an konumuz bu ekler değil. Şuna bakacağım ben. İstediği kadar ek eklensin. Kelimenin anlamı değişiyor mu, değişmiyor mu? Gözlerden dediğimde herkesin aklına ilk anlam gelir. Yani göz. Görme organımız olan gözümüz geliyor. Sadece larlar çoğul eki almış, çoğul anlam katılmış ama kelimenin ilk halinden yepyeni bir hale dönüşmemiş aldığı eklerle. O zaman buna dikkat ediyoruz. Bize verilen kelimelerde ekler olabilir. Yani her zaman şunları aramayın şıklarda veya sorularda. Ağaç tamam basit, ev tamam basit sözcük, araba tamam basit sözcük hemen demiyoruz. Bize bu şekilde de gelebilir. Yani kalemler. Önemli olan, bakın burada çoğul ek almış ama kelimenin anlamı değişmemiş. Yepyeni bir anlama bürünmediği için diyorum ki kalemler yine nedir? Basit kelime. Gözlerden. Bu da yine aynı şekilde nedir? Basit kelime. Önemli olan gelen ekle anlamı değişiyor mu, değişmiyor mu? Buraya kadar lütfen herkes defterine not alsın. Şimdi devam edelim. Neyle devam ediyoruz? Türemiş sözcüklerle devam ediyoruz. Bakın adından da belli. Yani bu sözcükler türemiş, türetilmiş. Nelerle türetilir? Tabii ki de eklerle. Bakın şu ekler var. C yazmışım. Li, lık, daş, sız, gi, gin. Demek ki bu ekler kelimeye ekleniyor. Eklendiği için de kelime yepyeni bir anlama bürünüyor. Yani ilk halinden, o yalın haldeki ilk halinden değişiyor anlamı. Farklı bir anlama geçiyorsa böyle kelimeler nedir? Türemiş kelimelerdir. Bakın burada ben C yazdım ama bu kelimenin gidişatına göre C, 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 C olabilir. Yine li, l, li, lu, lü olabilir. Siz, sız, siz, sus, süz olabilir. Gi eki mesela g, gi, gu, gü olabilir kelimenin gidişatına göre. Şimdi ne demişiz? Burayı bir okuyalım birlikte. Sözcüğe gelen ek. Sözcüğe gelen ek ile o sözcüğün anlamı değişiyorsa, bakın burası çok önemli. Anlamı değişiyorsa genellikle, burası da çok önemli, burayı mutlaka not alın. Genellikle ilk sözcükle ilgili yeni anlam kazanıyorsa böyle sözcüklere türemiş sözcükler diyeceğiz. Yani bakın şu ifadeyi size anlatıyorum. Dedi ya genellikle ilk sözcükle ilgili yeni anlam kazanacak. Yani ilk anlamından uzaklaşmayacak kelime. Örnek verelim. Bakın mesela kalem demişim. Kalem nedir? Yazı yazma aracı. Ben kalem kelimesine lik yapım ekini, bunların bakın türemiş sözcüklerin diğer adı yapım eki almış kelimeler. Yani şu ekler var ya, bunların diğer adını da bilin. Bunlar yapım ekleri. Yani yeni kelime yapan ekler. Bakın oradan aklınızda kalsın.
Kalem nedir? Yazı yazma aracı değil mi? Ben buna lik ekini getirmişim. Kalemlik. Kalemlerin konulduğu kutu olmuş. Bakın yine ilk anlamla bağlantılı yeni bir anlam kazanmış. Burası önemli. Şurayı anlatıyorum yani. Genellikle ilk sözcükle ilgili yeni anlam kazanıyorsa türemiş sözcüktür diyor ya. İşte bakın kalem neydi? Yazı yazma aracı. Ek aldı, yeni bir anlama dönüştü ama ilk anlamından uzaklaşmadı. Burası önemli. Kalemlik nedir? Kalemlerin konulduğu kutu. Devam edelim. Mesela vatandaş demişim. Pardon, vatan kelimesiyle başlıyoruz. Vatan nedir? İnsanların üzerinde yaşadığı nedir? Üzerinde yaşadığı toprak parçası. Yani hayatını, ömrünü geçirdiği vatanı, yurdu, yuvası. Bu anlamı var vatan. Üzerindeki, daha doğrusu insanların üzerinde yaşadığı toprak diye siz defterinize geçirin. Ben hani o kadar uzatmak istemediğim için bir de alan dar ya, ben bu şekilde yazdım ama siz ifade ettiğim gibi yazın. Vatan nedir? İnsanların üzerinde yaşadıkları toprak parçasıdır. Peki ben bu vatan kelimesine daş ekini getirdim. Ne oldu? Vatandaş. Yani o vatan üzerinde yaşayan insan. Bakın buna da şunu yazalım. Vatan toprağında yaşayan kişi. Yaşayan kişi. Bakın yine ilk anlamından kopmadı yeni, yeni kelime. Yani ek aldı, tamam anlamı değişti ama ilk anlamdan uzaklaşmadı. Burada demek istediğim nokta bu. Devam edelim. Bir kelime daha var. Ev kelimesi. Şimdi ev nedir? İnsanların barındığımız yer diyelim. Peki ben bu ev kelimesine li ekini getirirsem evli. Bakın bunun iki anlamı var. Şöyle diyelim. Birinci anlamı evi olan kişi, yani ev sahibi. Mülk anlamındaki evi olan kişi. Evi olan kişi aklıma gelir. İkinci bir anlamı daha var. Evlenmiş kişi demektir. Evlenmiş kişi anlamı da vardır. Bakın demek ki ev kelimesi ikinci anlamında ilk anlamından uzaklaşmadı ama bazen gelen ekle anlamı tamamen değişebilir. Bakın ikinci anlamını düşündüğümde ilk anlamından tamamen uzaklaştım. İlk anlam neydi? Barınılan yer. İnsanların yaşadığı ev anlamında ama ikinci anlamda ne diyor? Evlenmiş kişi. İkinci anlamla kelimenin ilk halini düşündüğümde çok zıt oldu. Demek ki bazı ekler kelimeye eklendiğinde ilk anlamından uzaklaşabilirmiş çocuklar. Şimdi burada ekleri zaten söyledim ama şöyle ekler üzerinde örnek vermek istiyorum size. Mesela C eki dedik. Bir kelimeye bunu ekleyelim ve yeni bir anlam olsun. Ne olabilir? Mesela çiçek diyorum. Şuraya yazayım. Çok yer kalmamış. Çiçek. C ekini getirirsem ne olur? Bakın çiçek nedir? Bir bitki değil mi? Böyle insanların hoşlandığı, kokladığı, koku veren bir bitki türü. Ben buna C ekini getirirsem o çiçeği satan kişi aklıma gelir değil mi? O zaman diyorum ki bakın çiçek, sonra C ekini getirdim. Ne oldu? Çiçekçi oldu. Çiçek neydi? Bir bitkinin adıydı. Çiçekçi de o bitkiyi satan kişinin adı oldu. Sonra ne var? Li eki var. Şurada zaten söylemiştik. Ev, evli diye söylemiştik. Buraya tekrar yazmayalım. Aşağıda ifade etmiştik. Lık mesela. Ne olabilir? Lık. Düşünün. Kitap diyorum. Kitap okunulan hani kitabımız aklımıza gelir. Peki ben kitaplık dersem o kitapların dizildiği raflar ya da mobilyadan yapılan o araç aklıma gelir. Bakın yine ilk anlamından uzaklaşmadı. Burada yine neyi vermiştim? Vatan, vatandaş örneğini vermiştim. Mesela burada neyi verelim? Sev. Sev kelimesine gi ekini getiriyorum. Sevgi oluyor. Bakın yine yeni bir kelime oluyor ama ilk anlamından uzaklaşmıyor. Gin eki. Mesela bu kelimenin gidişatına göre dedim ki işte gin, gın, gun, gün olabilir. Ne olsun? Mesela bil kelimesi. Bil kelimesine gini eklersem ben ne olur? Bilgin olur. Bil ilk anlamı neydi? Bilmek. Yani bir konu hakkında bilgi sahibi olmak. Bilgin nedir? Zaten kendini bu konuda daha da geliştirmiş olan kişi anlamı aklıma gelir. Bakın demek ki burada ilk anlamından uzaklaşmıyor ama bazı kelimelerde ek eklendikten sonra kelimenin ilk anlamından uzaklaşabiliyormuş. Devam edelim. Birleşik sözcüklerle devam edelim. Bunu aslında ders esnasında işlemiştik. Bir işlemediğimiz kısmı türemiş sözcüklerde. Bunu zaten bildiğiniz bir konu. Hatırlatıp geçelim. Birden fazla sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan isimler. Bakın örnekten yola çıkalım. Çanak ve kale, bu iki kelimenin kendi içinde de ayrı anlamları var. Çanak bir kap olabilir. Kale de taştan yapılan bir yapı aklıma gelebilir. Bakın bu iki kelime bir araya geldi. Çanakkale oldu. Bir nedir bu? İl adı. Ve farkında mısınız? İlk anlamlarından, bu cümle için konuşuyorum, tamamen uzaklaştılar. Çünkü özel bir yerin, şehrin adı oldu. Devam edelim. Bakın hanım, eli kelimeleri bir araya geliyor. Hanım eli dediğimiz bir çiçeğin adı oluyor. Ya da eski, şehir, bu iki kelime de kendi içinde ayrı anlamı var. Bir araya geliyor. Yine Eskişehir ilimizin adı olmuş oluyor. Yine bakın Baş öğretmen. Baş ve öğretmen kelimeleri bir araya geliyor. Ne oluyor? Baş öğretmen diye birleşerek yazılıyor. Mesela kel, bir de oğlan. Bildiğiniz hikaye karakterimiz Keloğlan. Bu iki kelime bir araya geliyor. Ne oluyor? Keloğlan'ın ismi aklınıza geliyor. Şimdi çocuklar bu birleşik sözcüklerde bir durumu hatırlatmak istiyorum size. O da şu. Birleşik sözcükleri hecelerini ayırırken şuna dikkat edeceksiniz. Eğer sizin hecesini ayırmak istediğiniz kelime, bakın mesela baş öğretmenden yola çıkarak bunu anlatayım. Bu iki kelime birleşmiş, birleşik sözcük olmuş değil mi? Bakın ilk kelimenin son harfi nedir? Ünsüz, yani sessiz ise. İkinci kelimenin de ilk harfi ünlü ise bu ikisi birlikte hecesine ayrılır. Yani bakın bu zaten bu ifade ettiğim durum sizin en çok karıştırdığınız ve en çok yanlış yapılan nokta. O yüzden burayı çok dikkatli dinle. Tekrar ediyorum, baştan alıyorum. Eğer birleşik kelimenin ilk kelimesinin son harfi sessiz ise, ünsüz ise, ikinci kelimenin de ilk harfi ünlü ise ben bunu hecesine ayırırken bu ikisini, yani Ş harfiyle Ö harfi ne yapacağım? Birleştireceğim. Tabii sonradan gelen ekini de, bu yumuşak G harfini de almam lazım. Yani ben baş öğretmen kelimesini hecelerken şöyle yapmamalıyım. Ki bakın bu yaptığınız hata. Baş öğretmen. Bu yanlış. Bu heceleme şekli yanlış. Doğrusu nedir? Doğrusu şu. Ba, şö, ret, men. Bakın doğrusu budur. Bu doğru olan şekli. Yine bakın aynı durum hepsi için geçerli değil ama bakın mesela hanım, gerçi burada da geçerli. Nerede geçer? Şurada geçerli değil. Mesela Çanakkale. İlk kelimenin son harfi ünsüz. İkinci kelimenin ilk harfi de ünsüz. O zaman bu ayrı hecelenecek. Yani Çanakkale. Bakın iki tane ünsüz var. Ama dediğim noktayı lütfen iyi anlayın. Aynı durum hanım eli için de geçerli. Şu baş öğretmeni bir sileyim. Evet, hanım elini de mesela heceleyelim. Bakın hanım, ilk kelimenin son harfi ünsüz, yani sessiz. İkinci kelimenin de ilk harfi ünlü. O zaman bunları ben hecelerken birlikte almam lazım. Yani ha, nım, e, li değil. Bakın bu sizin yaptığınız yanlış. Doğrusu şöyle olacak. Ha, n, m, li. Şu ek ayrı yazılmak zorunda. Aynı durum Keloğlan için de geçerli. Bakın direkt doğrusunu yazacağım artık. Bunu nasıl ayırmamız gerekiyor? Ke, lo, lan diye ayırmamız gerekiyor. Bunu özellikle ifade ettim. Yani konumuzun dışında olan bir bilgi ama karıştırıldığı için size ifade etmek istedim. Şimdi sözcük türlerinin anlatım kısımlarını bitirdik. Yan tahtada örneklerimiz var. Bunları da yapalım. Dersimizi bitirelim çocuklar.
Evet, şimdi başlıyorum. Gözlükçü kelimesi basit mi, türemiş mi yoksa bileşik bir kelime mi? Bakalım. Şimdi bu şekilde bize örnekler verip türünü sorarlarsa yapacağım şey kelimenin ilk kök halini bulmak. Yani en yalın halini bulmak. Yalın olacak ama bir de en anlamlı halini bulacağım. Gözlükçü, bunun en yalın ve kök halindeki durumu nedir? Göz. Lük eki gelmiş. Bakın şuradaki lık var ya, lık, lik, luk, lük olur demiştim. Göz nedir? Görme organımız. Lük nedir? İşte hani bazı insanların gözleri yeteri kadar iyi görmediğinde doktor onlara ne veriyor? Göz doktorları gözlük veriyor. İşte o aracın adı. O zaman bakın bir defa lük yapım ekini almış. Yani türevten eki almış. Bir tane daha almış. Gözlük o nesnenin adı. Gözlükçü ise o gözlük nesnesini satan mesleğin adı olmuş. O zaman diyorum ki burada iki tane yapım eki var. Yani türemiş ek var. O zaman bu kelime nedir? Türemiş sözcüktür. Bakıyorum denizler. En yalın halini buluyorum önce kelimenin, deniz. Çoğul eki almış. Ben şu yan taraftan da biliyorum ki kelime çoğul ek aldığı zaman anlamı değişmiyor. Yani ilk anlamından uzaklaşmıyor. Yepyeni bir anlam kazanmıyor. O yüzden buna diyorum ki nasıl bir kelimedir bu? Basit sözcük diyelim. Şimdi şurada S dedik. Aynen devam edelim. Ceketiniz. Bakın önce kelimenin en yalın halini bulacağım. Kök halini bulacağım yani. Ceket. Ceket nedir? Bir eşya, yani giyim olarak kullandığımız bir eşyamız. Gelen ek onun anlamını değiştirmemiş. O zaman diyorum ki ceketiniz kelimesi de basit sözcüktür. Devam edelim. Avcı. Bakın ilk hali av. Av kelimesine C eki gelmiş yan tahtadaki. O zaman ne olmuş? Anlamı değişmiş. Burada ne var? Yapım eki var. O zaman diyorum ki bu kelime türemiş kelimedir. Türemiş sözcük yani. Evet, kömürlük. Bakın ilk yalın halini buluyorum. Kök halini, kömür. Kömür hani bir yakma aracı olarak ısınma amacı kullandığımız madde diyelim. Kömür, sonra lük eki olmuş. Kömürün konulduğu alan anlamında olduğu için bu da nedir? Türemiş. Bir de zaten ek almış. Bakın lık, lik, luk, lük yapım ekini aldığı için diyorum ki türemiş sözcük. Bakın baykuş, belki bunu ilk defa duyacaksınız. Bakın bay kelimesi ve kuş kelimesi ayrı, kendi içinde anlamları var. Bu iki kelime bir araya gelmiş, bir hayvanın adı olmuş. O zaman buna ne diyeceğim ben? Birleşik sözcük diyeceğim. Zeytinlik. Bakın en yalın halini buluyorum önce. Yani yapacağımız ilk şey bana verilen kelimenin en yalın halini bulacağım. Kök halini. Zeytin kelimemizin yalın hali, kök hali. Lık, lik eki gelmiş. Bakın zeytin nedir? Kahvaltıda yediğimiz bir besin. Lik eki geldiği zaman zeytin ağaçlarının bulunduğu bahçe anlamındaki zeytinlik anlamında kullanılmış. O zaman diyorum ki türemiş sözcük.
Meslek, iş anlamındadır. Meslektaş, bakın bu daş eki var diye vatandaş, yan tahtada biraz önce göstermiştim. O ek kelimeye göre taş şeklinde de ifade ediliyor. Meslektaş da aynı mesleği icra eden kişiler anlamındadır. Buradaki taş da nedir? Yapım eki olduğu için bu kelime türemiş sözcüktür. Türemiş sözcük. Evet, kuşlar. Bakın kelimenin en yalın halini bulacağım önce. Kuş. Lar çoğul eki almış. Yani kuş dediğimde uçan, havada uçan hayvan aklıma geliyor. Lar eklendiğinde sadece ne oluyor? Birden fazla anlam katılmış oluyor. Hali değişmediği için diyorum ki bu kelimede nedir? Basit kelime. Türkücü. Bakın türkü bu kelimenin en yalın hali. Ne eki gelmiş? C, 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 C eki gelmiş. Kelime, hani türkü dinlediğimiz müzik anlamında. Türkücü ise o türküyü icra eden, yani seslendiren kişi anlamında olduğu için diyorum ki türkücü, pardon bileşik yazacaktım. Nedir? Türemiş kelimedir. Çünkü ek almış. Türemiş sözcük. Sıcaklar. Bakın önce kelimenin yalın halini aldım. Sıcak. Sıcaklar sadece çoğul eki gelmiş. Çoğul eki kelimenin anlamını değiştirmiyordu. O zaman sıcak kelimesi nedir? Basit sözcüktür. Evet çocuklar, bugünkü Türkçe dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda sözcük türleriyle ilgili sizlerle etkinlikler, bol bol sorular çözelim ki bu konuyu daha da pekiştirmiş olalım. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz.